Yazar Fahri Tuna. Sen ne güzel ağabeyimizdin be Yılmaz Güney. Dostluk abidesi insandı. Hayatı dostlarına hizmetle geçmişti. Dostlarından arta kalan zamanları fizik kürsüsüne ve ailesine ayırırdı. Doktorasını on altı yılda tamamlamasından belli değil mi? Türk lügatındaki on binlerce kelime arasında Yılmaz Güney'in karşılığı olsa olsa dostluktu. Dostluğu dünyaya bedeldi. Yılmaz Güney'in dostluğu tartışmasız insan borsasında en yüksek prim yapan kağıttı. bin dokuz yüz kırk dokuz Trabzon Dernek Pazarı doğumluydu. Kalabalık bir Karadeniz ailesinde yetim ve yoksul geçen bir çocukluk. İlkokula başlarken babasının ölümü, çile, kahır, mücadele, sabır. Erzurum Öğretmen Okulu'nda beş yıllık bir parasız yatılılık dönemi. Edebiyat öğretmeni Nurten Yılmaz'ın edebi himaye ve katkıları. Ardından Ankara Yüksek Öğretmen Okulu ve Ankara Fen Fakültesi yılları. Çok sevdiği ilk şiiri Zeliha'yı bin dokuz yüz altmış üçte yazar. on dört yaşındadır ve ortaokul ikinci sınıftadır. Ömrü, çaba ve sabırla geçecek Güney'in okul arkadaşlarıyla birlikte çıkardıkları sanat gazetesinin adı Çaba ve o gazetede yayımlanan ilk şiiri Yarı Ölü. Bu şiir, Hisar Dergisi'nin öğretmen okulları arası şiir yarışmasında Türkiye birincisi seçilir. Şiirleri Defne, Çağrı, Çaba, Hareket, Hisar, Bursa'da Zaman, Varlık Yıllığı, Ajans Türk, Deneme, Gelişme, Mavera, Işıklar, Akademi, Türk Edebiyatı, Irmak gibi dergi ve antolojilerde yayımlandı. altmış yıllık şairdi ama o her zaman olduğu gibi mütevazıydı. Kendi üslubunu, yönümü bulmaya çalışıyorum diyordu. Kendisi bizi kim tanır kim bilir dese de kitapsız kendini tanınan Türk şairlerindendi. bir yetmiş civarında bir boy, dikdörtgen bir yüz, geniş kalın çizgili bir alın, merkezde gür, gitgide dağılan kaşlar, balmumu gözler, dengeli hafif irice ve sivrice bir burun, artık tek tük saçın kaldığı sarışın bir baş. İşte Yılmaz Güney. Şairliğinden utanan ve sıkılan adam. Akif'e benziyor. Birileri söylemese şair olduğunu hatırlamazdı. Kitabevi sahibi Mehmet Varış bin dokuz yüz doksan altı yılında Sonsuz Bekleyişi yayımlamasaydı, Güney şiirlerine varabilmek için acaba kaç otuz yıl daha bekleyecektik? Popülizme dur diyen Varış'a gönülden teşekkürler. Ağzından en çok duyulan kelime üstattı. Herkese, her zaman her konuda saygılıydı. Kimseye kızıp hakaret ettiği, yüksek sesle konuştuğu görülmemiş, duyulmamıştır. Sevindiğinde seni kucaklıyorum, kızdığında da beni sinirlendiriyorsun derdi. Öfkesi ancak bu kadar bir sitemdi. Telefona sevgili Ali, sevgili Hasan, sevgili Fahri diye başladığına her dostluk şahit eder. Kendisi dayanıklı tüketim maddesi gibiyimdir. Yemek yemeden üç gün durabilirim de sigarasız üç saat yapamam derdi. Ama iki bin yedi yılı bir Nisan'ında önce vefasız dostu sigaraya, sonra da tüm vefakar dostlarına bir sürpriz yapar. Sigarayı bıraktım, bırakır da gerçekten. Ama sinsi sigara gün gelecek, hainliğini edecekti. Kim bilir belki koah olmasından sigaranın etkisi de olmuştu.
Fiziği de şiiri de sevdi. Onun için önemli olan fiziği şiirleştirmek veya şiiri metafizik aleme çekmekti. kırk beş yıldır Adapazarı'nda, kırk yıldır Sakarya Üniversitesi Fizik Kürsüsü'nde öğretim üyesi, şairliği gibi fizikçiliğine de hep övgü vardır ama dostlarıyla konuşmadığı, belki de tek konu fizikti. Yılmaz Güney'in dünyasını iki şey doldururdu. Dostları ve kitapları. Dost ve kitaplarından geriye pek bir şey kalmadığından haklı olarak ailesi daima şikayetçiydi. Alnındaki yoğun çizgiler ve saçlarının dökülmüşlüğü sadece kendisi ve ülkesinin değil, tüm insanlığın çilesini ve sorumluluğunu içinde hissettiğindendi. Mustafa Turan dostumuza göre kalbi gibi ak saçlarında uzun ve tatlı bir ıstırabını epopesi okundu. Volkan Konak ve Fuat Saka dinlerdi. Zira onlar bozmadan okumaktaydılar. Zaten onu beğendikleri olduğu gibi olanlardı. Müşkül pesentti, zor beğenirdi. Özellikle de kendisine ait olanları. Nitekim ilk otuz yılın şiirlerinden oluşan sonsuz bekleyişi için biraz acele ettik. Üzerine daha da çalışmam lazımdı. İyi şiir veya kitap için gerekirse altmış yıl beklemeli demişti bana. iki bin ikide yaptığı söyleşide. İşte bazı şiirlerin başlıkları. Karşılıksız, Kanatları gökten büyük, Ceylan, Toros dağlarında bir gülüm kaldı, Yıldızlar düşecek, Yarınlar çıkmazı, Bunalım sokağı, İlk bu son, Ayrılığa gazel, Güzele sevgi gazeli. iki bin bir Ocak ayından itibaren Osman Suroğlu, Fahri Tuna, Necati Cerrah, Mustafa Turan, Mustafa Emircan, Atakan Çelik ve diğer arkadaşlarıyla birlikte yayımladığı Irmak'ın da Yazı İşleri Müdürlüğü'nü üstlenen Yılmaz Güney, içinde yer aldığı her kurum ve durumun çimentosu hükmündeydi. Kendisi toplantılara pek katılmasa da Fahri Tuna her toplantıyı Yılmaz hocamızdan aldığı yetki ve cesaretle açıyorum diyerek onun varlığını daima hissettirmişti. Nerede bir yayın görse alır, ambalajlar, sarar, biriktirirdi. on birinci kitaptan oluşan kitaplığını, merhum Şaban Üstüner'in deyimiyle çöplüğünü on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde yitirmişti. Dört evladından birini kaybetmiş kadar hüzünlüydü. Trabzon'da doğan, Erzurum'da ve Ankara'da okuyan, Mersin ve Edirne'de kısa süreli öğretmenlik yaparken, Tekirdağlı fizik öğretmeni Nursel Hanım'la evlenen Sakarya Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Yılmaz Güney'in işte dört çocuğunun adları Ayşe Gülsüm, Fatma Gülyüz, Safiye Gülden ve Ali Osman. Yakın dostlarını sayabilmek iki nedenle mümkün değildir. bir. Binlerce isim yazsak da yine unutulanlar olacak. iki. O kadar isim yazacak yerimiz yok. Yakın arkadaşlarından Cumhurbaşkanı, bakan, genel müdür, rektörler olsa da onun tavrı her zaman aynıydı. Ararlarsa görüşüyoruz. Destur ve protokolden nefret ederdi. Doğallık en değer verdiği hasletti. Az ve öz konuşur, tartışmalardan uzak kalmayı tercih ederdi. Dostluğu dünyaya bedeldi. Sözü senetti, özünden ötürü. on bir Kasım iki bin yirmi iki Cuma günü çok sevdiği Rabbine uğurladık onu. Hüzün ve gözyaşlarıyla. Şiirimi hoşgörünün yüz akıydı. Bir ömür sevgi şiirleri yazan adamdı o. Sevgi şiirlerinin şairiydi. Evet. Adapazarı'nın ağabeyiydi. Harbiden ama. Sen ne güzel abimizdin be Yılmaz Güney. Abisiz bıraktın bizi. Mekanı cennet ola güzel abi.